Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Gazze Temas Grubu Filistin'i tanıyan İspanya'ya teşekkür etti. İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares, Katar, Suudi Arabistan ve Ürdün'ün yanı sıra Türkiye'ye bölgede barışın sağlanmasına yönelik çalışmalarından ötürü teşekkür ederek Türkiye, İspanya'nın temel bir ortağı ve bölgenin barışı için vazgeçilmez bir aktörüdür ifadesini kullandı. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği'nin oluşturduğu Gazze Temas Grubu'nda yer alan Türkiye, Katar, Suudi Arabistan ve Ürdün'ün Dışişleri Bakanı, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri, Filistin Devleti'ni dün resmen tanıyan İspanya teşekkür ziyaretinde bulundu. İspanya'nın Filistin Devleti'ni tanıma kararının ardından Madrid'e gelen Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Filistin Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Muhammed Mustafa, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman El Sani, Ürdün Dışişleri Bakanı Eymen Es-Safedi ve İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hissem Brahim Taha'nın aralarında bulunduğu Gazze Temas Grubu ilk olarak İspanya Başbakanı Pedro Sanchez ile bir araya geldi. Gazze Temas Grubu daha sonra İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares ile çalışma toplantısı yaptı. Dışişleri Bakanı Albares basına yaptığı açıklamada tarihi bir gün yaşadıklarını belirterek Filistin Devleti'ni tanıdıktan sonra ilk defa Filistin Başbakanı'nı Madrid'de ağırlamanın mutluluğunu yaşadıklarını dile getirdi. Katar, Suudi Arabistan ve Ürdün'ün yanı sıra Türkiye'ye bölgede barışın sağlanmasına yönelik çalışmalarından ötürü teşekkür eden Albares, Türkiye, İspanya'nın temel bir ortağı ve bölgenin barışı için vazgeçilmez bir aktörüdür ifadesini kullandı. Filistin Devleti'ni yarın Slovenya'nın da tanıyacağını aktaran Albares, bunun diğer Avrupa Birliği ülkeleri içinde devam etmesini umduklarını dile getirerek şöyle devam etti. İki devletli çözüm barış ve refah için tek yoldur. İsrail halkı gibi Filistin halkının da güvenlik hakları vardır. Ne Hamas'ın saldırıları ve rehin tutulan İsrailler ne de sivillerin öldürüldüğü saldırılar kabul edilebilir. Artık harekete geçme zamanı gelmiştir. Bu adım da Filistin devletinin tanınmasıyla olmuştur. İspanya hemen Gazze'de ateşkes ilan edilmesini, insani yardımların koşulsuz bir şekilde ulaştırılmasını ve rehinelerin hemen serbest bırakılmasını talep etmektedir.